on beş Temmuz'dan sonra da Kızılay Demokrasi Meydanı olarak anılmaya başladı. İşte bu Kızılay Demokrasi Meydanı anıt olduğu yerde bir de arkamızda gördüğünüz Güven Parkı var. Güven Parkı'nın orada da heykeller var. Bu Güven Parkı'nın oradaki heykel arkadaşlar, Türk halkının jandarma ve polise olan güvenini simgeleyen heykeller. Gelin şimdi bu heykellerin e, hikayesine hep beraber bakalım. Evet, bu Güven Parkı'nda bir görüyorsunuz bir tane yaşlı, bir tane de genç bir, birinin heykelini görüyorsunuz. Yaşlının elindeki silah düşmek üzere, genç onun elinde düşmek üzere olan silahı alıp ülkenin kurtuluşundaki hizmetlerine devam etme, ettiği simgeyi çağrıştırıyor. Yani buradaki düşmekte olan bayrağı tabiri caizse bu devam ediyor. Hemen şu arkamda da şurada e, Türk jandarmasının halka asa, emniyet ve asayiş yönünden yardım edişini, zorda darda kalan insanlara yardım edişini simgeleyen rölyefleri görüyoruz. Burada Türk Öğün Çalış Güven yazıyor. Hemen burada da e, heykelin bu tarafında da arkadaşlar Türk polisinin halka yardım ediş e, rölyeflerini gösteriyor. Bu da zaten bu heykelin amacı Türk halkının jandarma ve polise güvenini simgeleyen bir e, anıt burası. E, genelde hani burayı insanlar gelirler, gelirler ve heykelin hep bu yüzüne bakarlar. Arka yüzünü genelde hiç kimse görmez. Gelin bir de arka yüzüne bakalım. Evet, Güven Park'taki heykelin arka yüzündeyiz. Burada gördüğünüz gibi şurada Türk halkının çalışkanlığını, köylümüzün tarlada e, ekip biçmesini e, gösteren rölyefleri görüyoruz. Hemen yine bu Güven Park'ın arkasındaki şurada Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün yanında olduğu arkadaşlarını ve ortada da Atatürk'ü görüyoruz Kurtuluş Savaşı dönemlerinde. Bu anıtın sağ tarafında, yine arka tarafında bu da Türk halkının çalışkanlığını, sanatçılara, bakın burada demir, sanat, burada çeşitli e, Türk halkının zekasını, çalışkanlığını gösteren rölyefleri görüyoruz. Güven Parkı'nın arkasındaki heykellerden. Bir de burada bir şey var. Ee, belki çok kişi görmüştür ama ne anlama geldiğini bilmeyebilir. M C M X X V yazıyor gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar Roma rakamıyla buranın e, Bitirilişini gösteriyor. Biliyorsunuz bunu Avustralyalı bir mimar yapıyor. Hatta Viyana'da döküyor bu taşları. Bu M arkadaşlar Roman rakamında bin demek. C yüz, M bin. Bu X'lerin her bir tanesi on, yirmi, otuz. Aşağıdaki de bin. C M'den önce geldiği için binden yüzü çıkarıyoruz, dokuz yüz. Yani bin, dokuz yüz, on, yirmi, otuz, bin dokuz yüz otuz beş. Yani bu heykel bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılmış. Bu Roman rakamı da onu gösteriyor. Ankara Güven Parkı'ndan e, hepinize sevgi ve selamlarımı gö- gönderiyorum. Bugün artık burası e, biliyorsunuz on beş Temmuz Demokrasi Meydanı olarak değiştirildi.